Vlad and Niki.
Oh, tü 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 tü. Bu mu, bu mu? La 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 la. Merhaba. Merhaba çocuklar, hayvanların seslerini öğrenelim. Domuzcuk ne diyor? Mm-mm. İnek ne diyor? Mm-mm. <gasps> Hadi Alice'e tüm çiftlik hayvanlarını gösterelim. Hı hı. Emniyet kemerini bağla. Hazır mısın Chris? Evet.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Vardık. Keçi besleme bu taraftan. Keçiler elma sever. Oo, çok aç mısın? Oh. <laughs> Koyunlar be der.
Okay. It's so pretty.
Bu bir tavşan. Hayır. Çok tatlı. Ah! Hayvanları besledikten sonra ellerinizi yıkayın. Aferin. Temiz. Beğendin mi? Oo. Balık. Tebrikler. Merhaba. Kuşları besleyelim.
Chris bak. Ah, çok tatlılar. Çok açlar. Aman tanrım. Ah, affedersin. Ah! Kuşları besledikten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Temiz. Tamam. Ah, bu bir dev ayı. Merhaba, merhaba, nasılsın? Anne, anne. 1, 2, 3. Hadi trene binelim. Tamam. Hazırız. Evet, hazırız. Ah! Atlar ve eşekler. Hadi gidelim. Eşekleri gördün mü? Evet. Tamam. Bu bir eşek. Aa, aha. Çok şirinler. Bu bir inek. İnekler mö der. Bu bir at. Atlar dedi. Domuzcuk dedi ki ve inek dedi ki mö. Artık tüm hayvanları bulduk. Güle güle.
Bir tekneye binmek istiyorum.
Hadi bu taraftan gidelim.
Benimle gel. Bu bir zürafa.
Zürafa. Çok teşekkürler. Aa!
Bu bir çita.
Bu bir aslan. Şşş.
Aa!
Zebralar çok tatlı. Merhaba.
Hey!
Bu bir kurbağa.
Merhaba. Merhaba. Aa. Tavşan sever misin?
Evet. Merhaba. Güzel. İşte başlıyoruz. Neredesin? Lemurlar.
Hey, you!
Mükemmel.
Ah.
Chris, dondurma zamanı.
Blah, blah, blah.
Güzel.
What?
No!
Ha?
Run!
Orada bir leopar var. O düşen kayanın arkasında bir şey var. Mükemmel. Bu bir kara ayı. Rusların milli hayvanı.
Mükemmel.
Harika.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Ve ve. Aha. O benim arabam.
Güzel.
<gasps> Oh, aha.
Hadi gidelim.
Şeker yok.
Oh.
Aa! Mükemmel. Eğlenme zamanı.
Ding dong. O benim.
Bak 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 bak.
Hadi gidelim.
Ha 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 ha. Woohoo! Donut gücü.